Merhaba arkadaşlar. Size kaş pudralamayla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü soran çok oluyor. Ne kadar kalıcılığı var, nasıl duruyor, farkı ne microbladingle. Kaş pudralama veya gölgelendirme böyle çok güzel kahve tonlarıyla, yani koyu olmayacak. Yani yine de saç rengi, göz rengiyle uyumlu bir şekilde hafif gölge atmak, sizin kaşlarınızın arasına güzel bir model vermek, size yakışan bir şekilde. Yani birkaç sene çok güzel durur. Birkaç sene sonra yine bir rutuş ister, daha canlı olsun, daha güzel dursun diye. Ama yani tamamen silinmez. Yani çok sürer yani bu tamamen silinsin ve gitsin. Kalıcı çok yüksek. Tabii ki bunun rengi kırmızıya, turuncuya veya başka bir mesela mavi tonlarına dönüşmemesi için de kullandığımız malzeme, boya, iğne, hele ki boya çok önemli. Yaptığımız işlem, cildin ne kadar mesela içine işlememiz.